Bunu izlemedik değil mi? kırk altı.
Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım.
Gitti gitti sola gitti.
Elini kırdım, elini kırdım, elini kırdım.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil o yüzden her yayı saat alayıp duruyorsun da.
Alacağız alacağız var. Bir dünya şey var. Plan var. Valla gireceğim dur.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Lazım.
Kayıyorum. Ne olur beni tutun. Ah, ölmek istemiyorum. Ne olur beni Düşeceğim.
Geri geri bas, geri bas, geri bas.
Hayır bana bitti düşeceğim. Hayır. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Her zaman. İsterseniz hep beraber tatile çıkabiliriz.
Hadi tatile gidelim.
Hadi o zaman.
Ya Oğlum çok güzel oyun ya.
Ver.
İnanılmaz güzel oyun. Acilen oynamamız lazım.
Ver.
Ama ama ya of ya.
Geldi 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 geldi.
Aa!
Helal. Bu kadar bu kadar bu kadar. İyi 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 böyle bitti bu adam.
Oh be bu nasıl oldu?
Bizimkilerle bitirelim. Solo'da bitireceğim o oyunu.
Chat eyvallah eyvallah.
Tukan abi.
Heh.
Abi. Allah için Kordi'ye yapsana.
Helal lan sana. Sola git baya.
Çok kötüler ya. Vallahi çok kötüler.
Amına koyayım sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Yok şaka yaptım şaka yaptım.
Ya Kordi! Gel beni kaldır. Kordi gel beni kaldır. Kordi gel beni.
Nasılsın? Gel içeri gel içeri gel.
Kordi. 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 Kordi.
Şarkıyı kapatın. Abla ama ablam konuşamıyor ya. Kıyamam ya.
Neden Ali konuşuyor mu?
Aşkım pikleme görecekler seni aşkım.
Dalga geçiyorlar ya.
O aşağısı görünmeyen tepe noktasında böyle bir araba, şimdi burada bir racing motor olsa yüz elli ile gidebilirdi.
Ayı bölgesiymiş arkadaşlar.
Solo peak oynayalım. Yok onu Tuğkanlarla bitireyim ondan sonra.
Hadi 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 aç direkt.
Orada oynuyoruz ya şimdi.
Hadi yine adama takıldı.
Üç numara çok boş burada.
Ne oluyor ya? Lanetlendik mi?
Ali geri gel.
Ben beşe gidiyorum.
Allah.
Kanka.
Açıklayacağım, hazır olun. Zaten garanti gol. Şut çekebilirdim biliyorsunuz. Dedim ki garip bir şey deneyeyim. Ve pasta havalı bitiriş yapayım. Bunu hepiniz yaşadınız mı?
Selamlar, hoş geldiniz.
Hepiniz yaşıyorsunuz bunu. Ben de yaşadım. Sorun yok.
Neden?
<laughs> Giriş müziğe bak. Bak dört K'da izleyeceğim. Böyle dizileri lütfen dört K'da izlenir.
Dizi mi izliyor?
Baba, Bak, Puki'ye bak. Bunu izleyip bana Memati gibi seni hiç alakadar etmez falan deme. Puki diyecek ki aşkım yemek yedin mi? Seni hiç alakadar etmez.
Oğlum ben anlamıyorum ki. Kick bana uyarı geçiyor video seyretme diye Müge Anlı izlediğim için, nasıl yani?
Sonra bakıyoruz foto gitti. <laughs> Aşkım foton gitti ya.
Aa.
Tam o sırada düştü bir daha.
Sayın Sayın Sarp'ı duyduğu gibi uçtu amına koyayım.
Kordonlu gol at beş yüz lira. Şu an ama. bir, iki, üç.
yüz elli lira da benden hadi.
Amına koyayım ya.
Ayıp eyvah.
Karşı kale duydu.
Selam, hoş geldiniz.
beş bin lira diyecektim. Allah'tan beş bin lira demedim.
Başka bir yerde arkamız geldi yine. Tördün tördü geldi amına koyayım. Can item'ı da kalmadı. Nesin sen amına kodum çocuğu, nesin ya? Allah Allah.
Ne bunlar ya? Oha ya.
Kaç vuracağım babacım ben sana uzaktan sarı ya.
Baba sinirlendirek yapıyor.
Bekle.
Hadi kendine gel.
Kalk bakalım. İyi misin?
Çok korktum. Sana İyiyim iyiyim.
Canın fullendi mi?
Hayır çok çok iyiyim.
Çok korktum. Sana bir şey olacağını sanmıştım gerçekten. <laughs> Sen ne şimdi Igor musun amına koyayım bu?
Abi benim-
Oğlum çok güzel oyun ya.
Şu an yayında olsaydık esprileri tahmin ettim. Yayın izleyenler veya tahmin edenler espri gülüyorlar. Ankara. Espriler yakıyor yine arkadaşlar.
<laughs> Evet Ankara.
Artık şu Ankara'yı.
Geldik.
Ankara turumuza hoş geldiniz.
<laughs> Abi Ankara turu bu arada.
Arkadaşlar esprilerinizi kendinize saklarsanız bu bölge gayet de kaliteli bir bölgeye benziyor Ankara.
Bayağı yeşil yeşil ya.
Kaliteyi göremedim. Güzel espriydi evet. Devam edelim.
Her şeyi kontrolüm altında.
Tamam ben de geldim ya. Geldim.
Molotof buldum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şarjörüm değişti. Ya bırak onu bırak. Hiç gerek yok. Şuradan içeri mi oğlum? Atabilir misin?
Oradan
Ben ben ben.
Hadi, hadi uzmanlığını kullan. Uzmanlığını kullan.
Ya şimdi ya hiç. Ya şimdi
Ya Seven Days ya.
Neden?
Bir şey diyeceğim, bu niye dolmuyor?
Ee, yanlış yapmışsın. Maviden sarıya nasıl geçsin?
Ha, oraya hiç dikkat etmedim ben ya.
Aynen.
Yapma abi yapma.
Bilsen anlarsın. Ne sen anne misin? Arkadaşlar chatte kaç tane anne var ya? En fazla iki üç kişidir. Şu an bunlar yalan söylüyor. Rane'nin taşşağı diye anne mi olur? Ben yazıyor ya.
Şu dergide gördüğün kamerayı mı alsak?
Annem çok pahalı diyor.
Rane'nin taşşağı.
Sen anneni bana bırak. Pahalı diye bir şey yoktur.
Bu kadar da götünü kaldırmamak lazım çocukların arkadaşlar. Lan babama bir Action Man aldırmak için var ya duvarları kemirecektim ya. Ondan sonra o Action Man'le o kadar çok oynadım ki hani o kadar çok değerini bildim ki onun. Bunlar önemli detaylar.
D N A raporu.
Ha, Ömer'den mi sandınız oğlum? Peynir kapağı gibi. <laughs> Kızımın hamur raporu burada. Hamur raporu. Ben mi sikildim? Ben çok sikildim.
Kurtlar ulumaya başladı. Dört afacan ne yapacaklarını bilmeden ormanın karanlıklarında yürümeye devam ettiler.
Ulumuşum ya bir de bunu.
Aralarında mor renkli olan Andaval ne zaman ne yapacağını bilmeyen ayrık bacak sendromu yaşayan küçük bir gerizekalıydı. Bakışa bak amına koyayım bakışa. Soldaki ise zekası çok yüksek, her durumu çok kolay bir şekilde çözebilen matematik dersi beş olan küçük afacan Deniz.
Niye böyle bir şey söyledin adamı?
Sağdaki ise okuldaki bütün...
Sen de ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen de su kovası, su kovası, hayır, hayır, hayır. Üçüncü Cuma'yı öldürüyordu. Sevdi Cuma'nın lanet bak. Cuma bizim bu adada yaşadığımız bütün paranormal olayların müsebbibidir.
<laughs> Müsebbibi.
Sakın buna bir daha bulaşma.
Tamam.
Cuma bak bu ha.
Kapanmıyor abi.
O Cuma çok inatçıdır, kapıyı kapatmana izin vermez.
Çok tatlı ya.
Cuma...
Gerçekten kapatamazsın, istediğin kadar hızlı dene. Dene.
Abi.
Her zaman seni yener. Asla yenemez.
Öldü mü Cuma?
Neden?
Cuma öldü.
Hadi Sait birer canınız kaldı.
Sakın Tukan abi canı var.
Lan ağacı söküyor. <laughs> Ağacı söküyor.
Gelme.
Abi yere tutun. Yere tutun. Üstüne git, yere tutun.
Bak ağzını sıçarım senin ha. Amına koydum ya.
Kardeşim.
Sökülüyor mu?
Öldü.
Yaşıyor.
Sait hadi hadi son can.
Yaşıyor lan, yaşıyor.
Az kaldı.
Oğlum çok iyiymiş bu oyun.
Bekle. Amına koydum.
Atlayın aynı anda. Koordineli oynayın, koordineli.
Hop. Nerede lan, kafamda mı?
Hayır gitti.
Dur.
Sait hazır mısın? Roketin var mı?
Nefes, nefes almam lazım.
Hazırım.
Oh.
Benim yok.
Vurdum.
Öldüm ben.
Şerefsizler.
Ne oldu?
Öldürdü.
Oh.
Haset öldürdü tabii.
Patlattım abi.
Evet çok güzel.
Size bir şey söyleyeyim mi? Beni s**siniz. Gerçekten.
Bir alışak abi, bence sen alışınca daha böyle kuvvetli olacaksın gibi.
Иди сюда.
Risha, Edisida. Edisida gel demek o zaman Rusça.
Edisida.
Edisida. Edisida. Aa!
<laughs>
Edisida. Edisida.
Aa, dur bundan sonra bir şey daha izleyeceğiz.
Buradan çıkmanız daha yeni mi aklın başına geldi? Boynum ağrıdı.
on iki K'yım masaüstü çok zor ya.
Vay vay vay. Birimiz bıçak takılı ha. Şş, ayıkta kal biz de deriniz. <laughs>
Ölecek gibi hissediyorum ya kendimi, böyle ölecekmişim gibi.
Abi bizim buraya şu an gelemezler. Geldiler, geldiler.
<laughs> İşte info gibi info.
Şimdi hemen duvar arkasında, hemen duvar arkasında.
Aha. Kapılarla sorun yaşayan ikinci bir kişi mi olacaksın yoksa?
Amına kodumunu. Amına kodumunu. Allah belanı vermesin ya. Allah.
Arkadaşlar bir saniye. Efendim. Pardon.
Allah belanı vermesin ya. Siz aa, siz şundan dolayı babacım bir dakika. Ulan ne olur rezil olmayayım yine.
Kesici değil ya. <laughs>
Kerim bak, kapılar hep benim koyduğum yerin dışında oluyor. Amına kodum. Kuş kafesi ya. Siz abartmayın ya. Kudurmayın. Birader bu, bu kadar zor bir şey değil ya bu kapı işi. Bu kapı işi bu kadar zor bir şey değil ya. Millet yapıyor da ben niye yapamıyorum bu kapıyı ya?
Kürsüyü sürekli koyup koyup çekeceksin istediğin kitap düşene kadar. Oo.
Oğlum ben oynayamam ha bunu.
Mert ve kapılar.
Neden?
Show them who's boss. That's the way to do it.
G'ye gidelim abi. G'ye.
Aa! Ya abi çok boşluk anında gelmesin böyle böyle şeyler. Götüm kasıldı ya.
Abi geldi. Abi. Abi. Devam abi. Devam abi.
Ne devam Ananı
Arkamızda herhalde. Kaç abi kaç. Girme odaya.
Bu oda niye karanlık?
Abi banyoya gir. Banyoya gir. Banyoya gir. Solda.
Ne amına koyayım? Sikerim O B S'e bastım.
Gir odaya gir. Ha, gidelim oraya doğru.
Oğlum çok iyi. Çektik çektik dün bir daha.
Var mı?
Böyle bir şey.
Altıma sıçtım amına koyayım.
Yerimden
Ben de korktum ya.
Nasıl siktir abi, nasıl bir jumpscare bu ya?
Çok iyi oyun ya.
İyiyim, iyiyim, sıkıntı yok.
Çok iyi oyun.
Bokumu birazdan temizleyeceğim.
Kanalı da iyi sardı bu oyun ha.
Oğlum ne yapıyorsun orada? Kaç! Kaç oğlum kaç! Yedi, yedi. La ben değilim, ben değilim.
Bu ne oğlum, yeraltı canavarı gibi. Çok eğleniyoruz valla.
Yedi çocuğu. Motorum sıkıştı. Yedi çocuğu.
Rahatsız edecek gürültü varsa polislere şikayet ederler. Polisler gelir tutanağını tutar ve siz de bunu delil olarak sunarsınız. Lütfen böyle çoluk çocuk şeylerle bana gelmeyin. Sikerim belanızı. Otur yerine. Kel kafasını siktiğim. Otur lan. Kartel benim peşimde. Piç. Bu konuda bana inanmanız için tanık olarak alt kat.
Sen artık alıp alıp durma şunu. Killjoy. Vallahi vurulmak şeyine gidip alacağım. <laughs> Orp savaşı.
Oo abi sana special silahını buldum, V S S.
<laughs> Ya siktir git lan. Sikerim bak. <laughs> Nereden hatırladın amına koyayım bunu? İyi, çok kötü bir anda o ya. Çıt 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 çıt.
Monitörünü koy. Monitörünü koy.
Arabaya binecek.
Kişiler bekle bekle.
Binmedi.
Bekle. Bir sniper'ım. Arkadaşlar böyle, bu kadar olmaması lazım ya.
Ay dışarı çıktı. Bir, bir sniper.
Arkadaşlar değmiyor. Allah Allah.
Ben hayatımda ilk defa savaş yanlısı olmayan bir ah. sniper gördüm.
Bu ne ya? Hani tam bak vuramıyorum tamam da bu ne oğlum? Gitmiyor ki. Gülmeyin lan. Oynamıyorum ya.
Elden P U B G V S S yazsa çıkar bence.
Olaydan sonra bizim bütün partnerlik olasılıklarımızın önü kapandı.
Arkadaşlar gayet güzel sıkmıştım. Sadece mermi Airsoft edasıyla gitti yani. Benlik bir şey yok.
Bir de senin geçen çok eski bir videonu koymuşlar. Kulübenin içinde bir şeyler yapıyorsun, en sonunda yumruklamaya başlıyorsun etrafını.
Komik mi Mert?
<laughs> Evet.
Çok iyi.
Kanka bak, hep panik vuruşları, Hep panik vuruşları.
Vurdur artık bana. Hayır lan, Ali orada, Ali.
Şuraya doğru tek boş.
Kordi.
Hoppala. Mükemmel.
Oynamıyorum.
Kordi'nin kalpten çıkası gelmiş.
Olur olur, çok çok şey kurtardı. <laughs>
Kanka adamlar Döve döve aldı topu.
Tamam.
Burada kaleciyi random mu veriyor, seçebiliyor musun? Ben hiç oynamadım.
Ha, kemikli amına Nasıl güçlü?
Amına koyayım, zapt edemiyorum.
<laughs> Anne. Ananı sikeyim.
Oğlum uçtu amına koyayım.
Bu böyle eğleniyor vallahi ya. Random mu?
Ananı sikeyim.
Kadir'im hoş geldin canım.
Elime battı bir de bir sürü yere ha. Böyle bir tane orospu çocuğunu
Oh!
Büyük ha.
Aa, altına sıçtı. <laughs> Şöyle bir karas sazanı. Salıyorum bunu da ya.
Sağ olun abi bence.
Oyuncu seçimi çok önemli. Şimdi şurada beni oynarken hayal etsen uymam, anladın mesela. Kordi. Kordi'yi düşün, beni düşün. Ne bileyim Lazona'yı düşün. Tukan abi uyar. E, diğerleri uymuyor. Oyuncu seçimi önemli. Lazona'yı şurada düşünsene. Ganalı, az siktir. Ganalı'yı düşünsene.
Annen.
<laughs> Siktir ya.
Benim bir kardeşim var. Adı Mert.
Hadi çıkmamız lazım arkadaşlar. Hadi dirin. Aa!
Ne olur Bedir, bizi kurtar Bedir. Ne olur. Ne olur.
Çok ihtiyacımız var Bedir. Düşünsene en iyi dostların tekrar hayata dönecek. Dur dur dur, pes etme hemen, pes etme.
Anca beraber.
Yapma yapma dene.
Dene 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 dene.
Lan oğlum. Abi gerçekten var ya yani.
Ya.
İki kişi zor durumda kalsa şu hayatta bizim ekipten on kişi kurtarmaya gitse on iki tane ölü çıkar amına koyayım oradan ya.
Evet ya.
Neden?
Bu bu arada doğru galiba ya. Elinize sağlık. Bu, bu, bu arada cidden doğru ya.